Selamlar arkadaşlar, ben Samet. Bugün yepyeni bir eFootball 2024 videosu ile birlikteyiz. Bugün uzun süreden sonra şöyle eFootball'dan maçlara gireceğiz. Bildiğiniz üzere benim bir takımım vardı ve şimdi o takım bu durumda. Evet. Benim o takım güncellemeden sonra GG oldu. Oyunu sildikten sonra yeniden yükledim ve Gmail'den bağlandıktan sonra beni ta en eski kadroma attı. Bildiğiniz üzere benim bir tane videom var. İlk attığım video sıfırdan başlangıç diye. Şu an ekranda koymuşumdur. O kadro bu kadroydu ve o kadroyu yeniden geri dönüş sağladım. Bir süredir bu kadroyla oynuyorum ve şimdi şöyle şunları bir ne yapalım? Sözleşme yenilemesi. 60 gün desek şu an bir 60 gün olsun. Yanlış bir şey yapmamışımdır inşallah. Şunları bir yenileyelim. Şunu da hemen şöyle bir 60 gün yaptım. Okey, bugün şöyle toplar moplar açacağız, paketler açacağız. Kadromuz bu şekilde. Eski kadroya nazaran kötü kadro. Yani bu eskiden iyi kadroydu fakat şimdi o daha iyi kadroydu. Eski kadrom daha iyi kadroydu. O kadro bu kadrodan daha iyiydi falan. Karışık bir durumlar var. Şimdi şöyle bayağı bir oyuncu geldi. Oyun bayağı bir oyuncu da verdi. Şunları bir alalım hızlısından. Bunları açacağız. Şöyle 4 tane topumuz var. İnşallah güzel bir oyuncu gelir. Aa, Romario, Platini falan, efsaneviler falan var. Önceki hesapta Nakamura'lar, Maradona'lar, baya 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 iyi oyuncular vardı. Şu an ekranda göz koymuşumdur eski kadronun halini. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu kadroyu böyle güçlendirmeye çalışacağız. Şöyle ilk paketimizden gönderelim. İnşallah güzel bir oyuncu gelir. Ver bakalım. Bu videoya en az şöyle bir 20 like gelirse çok sevinirim. Abone de değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım. Ne gelecek? Bu kim lan? Jesus Navas. İyi, fena değil. Geldi şimdi şöyle İspanya'dan bir tane oyuncu paketi varmış. Göndereceğim buradan da. Şöyle bir Lamine Yamal alırız. Güzel olur. Oy, ışıklar mışıklar yanıyor. Güzel bir şey gelecek kesin. Haydi bakayım hocam. Gönder hocam. Kayıttayız değil mi? Tamam. Haydi bakayım. Olma kim lan? Hayatta duymadığım isimler geliyor. Güzel 82 Oğuzluk. Güzel, fena değil. Yükseltiriz biz bunları. Güzel bir rol yaparız. Ah ah, eski kadro olacaktı ki. <laughs> Burada da Messi falan, Arjantin paketi gönder hocam. Buradan da bir güzel bir Dybala'nı alırım. Yok, Dybala diyorum. Di Maria'nı, Dybala olur. Messi olur. Kim gelecek bakalım.
Alvarez de olabilir. Aha Alvarez geldi lan. Alvarez dedim, Alvarez geldi vallahi. Güzel, fena değil santrafor. Oynatacağımdan değil de dursun. <laughs> Yedek forvet olur. Malum kadro leş. Eski kadroya göre leş bu takım. <laughs> Bakalım şöyle 120 altınımız da var. Onunla da bir top açabiliriz. Şöyle bir top daha açtım. Arsenal'dan gelecek bu sefer. Hadi bakayım. Kim geliyor? Saka. Oy. Dandik paket geldi ama ya. Güzel oyuncu aslında da. Neyse. Ben bir tane daha açacağım ya şu efsaneviden. Hadi hocam. Ver bize bir efsu. Yapma be. Vermedi. Gitti en dandik kaleci attı bir de ya. 100 altın boşa gitti. 100 coins.
Evet.
Neyse. Ve maçımız başlıyor. Ankara Allianz Arena'dayız. Hadi bakayım. Eski kadroma bu arada ilk maçım. Ben diğer etkinlikleri yapmıştım. Bu kadroyla ne zamandır oynamamışım. Bakalım kadro özlemiş miyiz? Bu arada kadro fena değil. Ben öyle takılıyorum da. Salah, Salah, Salah'tan bir plase ve golazo. Gol sevincini de yapalım. Temizinden bir golümüzü attık. Çok güzel bir dışıyla yuvarladı ve ayağının içiyle plasesini gönderdi Muhammed Salah. Hadi bakayım. Evet, bu arada iki kadroyu da koyacağım. Sizce hangi kadro daha iyiydi? Büyük ihtimal bence yani eski yeni kadrom olacak. Yeni eski kadrom. <laughs> Durumlar biraz karışık. Bence yani diğer hesabım daha iyiydi. Maalesef gitti ama en azından bu hesabı kurtarmış olduk. Bu hesabı da hep ben ne zamandır yani hiç öyle aklıma gelmemişti Play Store'dan bağlanmak falan. Meğersem hesap duruyormuş yani. Garip bir durumlar oldu. Şöyle sol kanattan oynadı Mane. Mane'den koşu var. Mane. Şöyle Gavi. Gavi içeri oyna. Dön geri. Muhammed Salah. Muhammed Salah ikinci golü. Gozel attı. 10 numara 7 numarasıyla 7 numaranın arkası. Muhammed Salah aradı. Muhammed Salah gördü. Muhammed Salah. Ne oluyor lan? Amatör mü girdim ben acaba? Muhammed Salah. Mesnevi'den ders aldım. <laughs> Çok güzel Molina. Molina gördü Mane'yi. Mane çok güzel kaçtı. Mane. Lewandowski lan.
Dur. Muhammed Salah. Lan. Dur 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 lan dur. Çarpıldım. Çok güzel temizinden. Rakip takım bot galiba. <laughs> Şimdi şu maçı hemen hızlıdan bitirelim. Bir maça daha geçelim. Maç bitecek birazdan. İkinci yarının son demleri ve maç bitiyor. Güzel. Bu arada şey etkinliğinde oynadım. Başlangıç böyle gitgide yükseldiğiniz kademe var ya. Şöyle göstereyim. Klasmanda oynadım. Daha düşük ligdeyiz herhalde. Rakibimizi buldu. Şöyle bakalım kimmiş? Galatasaray SK. Haydi bakayım. Türk kardeşimiz geldi. Şöyle bir kadrosunda merak etmedim değil, bakalım. Oy. Oğlum bu bizim içimizden geçer bu arada. <laughs> Yüzlük Griezmann, 101 Mbappe, 98 Dembele, 100 Neymar, 100 Messi, 102 Bellingham. Abo. Şimdi bakalım. Şöyle maça geç diyelim. Umarım kazanabiliriz. Hadi bakayım. Ve maç başlıyor. Deplasmanda bakalım maçı alabilecek miyiz? Şöyle Manchester United formamızda. Ben niye Manchester United'ım hala onu da anlamış değilim. Onu da değişelim bu maçtan sonra inşallah. Ve maç başladı. Rakip biraz sıkıntılı olduğu için biraz odaklanacağım. Ama inşallah alırız ya. Bence. Oy lan ne oldu? Bence iyi oynayamıyor diyecektim de. <laughs> Valla söyletmedi bile. Oy Gavi. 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 <laughs> Gavi sen neler yapıyorsun Gavi? Vallahi adam ne sıyrıldı öyle. Abo geçirtmedi bildiğin. Şöyle Thiago Silva. Gavi lan Gavi niye öyle geri geldin? Tamam sıkıntı yok. Abo Mbappe. Şimdi kale adamsın lan Courtois. Vallahi helal olsun. Az kalsın gidiyordu. Adam hala mor çekiyor bir de. Kalk git lan kıyar az. Hadi bakayım. Hayır. Abo. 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 Dur. Hayır. Ya ne yaptın ya? İkinci yarı Leo'nun vuruşuyla başladı. Şöyle. La oğlum ne oluyor? Abo. Esela. Yapma be. Griezmann. Yapma be. Elimden geleni yapıyorum da.
Tamam Levo. Muhammed Salah dön. Muhammed Salah. La. Yapma be. Dur şimdi. Ben şimdi şuna bir güzel bir korner atayım. İzleyin. Gol. Çok iyi. Griezmann'dan Mbappe. Sen de gör. Neymar Junior lan. Lan yeter. Bu maç böyle bitmemeliydi be. Neyse sağlık olsun. Umarım güzel bir video olmuştur. Daha çok böyle eFootball videolar için aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle eski kadromuzla maçlara girdik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha çok eFootball videosu için aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.